Neeti Pari'yi öldürmekten vazgeçmiyor. Neeti, Sanju'nun kendisinin olduğunu ve kendisinin kalacağını söyler. Shelly Neeti'yi arar ama ona ulaşamaz. Rakesh, Neeti'yi arar ve ona neden aradığını sorar. Neeti ona hayatım mahvoldu, Sanju Pari ile evlendi ve bana bakmıyor bile der. Rakesh Neeti'ye, Pari'yi kaybettim, o yüzden bana ağlama der. Neeti odasından çıkar ve Shelly'nin geldiğini görünce oradan kaçar. Neeti, Rakesh'e Sanju ile Pari'yi ayırmak için yardımına ihtiyacı olduğunu söyler. Rakesh ona sen de bana yardım etmelisin der, Neeti elbette der. Shelly Neeti'nin yanına gelir ve Neeti aramayı sonlandırır. Shelly, Neeti'den gelmesini ister. Neeti balkona bakar ve aklına bir fikir gelir ve gülümser. Bu sırada Gurvinder, Parminder'e fikrinden dolayı suçlamayı bırakmasını söyler. Parminder ona, ben senin büyüğünüm, bana saygı duy der. Gurvinder ona, bana hakaret edersen ben de sana saygı göstermem. Neeti'den şüphe ediyor olabilirsin ama ben etmiyorum der. Parminder ona, bunu Pari ve varisimiz için yapıyorum, gözlerini aç ve gerçeği gör Sanju, Pari ile evlendi ve varisimizi doğuracak. Onu çok suçladın ama Pari sana hiç cevap vermedi diye söyler ve oradan ayrılır. Bu sırada Pari, şefe törenden sonra misafirlere yememek servisini yapmasını söyler. Pari, Pundit'in ona bu gece yağmur yağacağını söylediğini hatırlar. Sanju gelir ve Pari'ye neredeydin diye sorar ve ona, Pundit'in sözlerinden sonra endişelendim, bu yüzden yanımda kal der. Pari, hava biraz kötü ama endişelenme buralardayım der ve oradan ayrılır. Bu sırada Bebe, Gurvindar'ın yanına gelir ve ona ne olduğunu sorar. Gurvindar, Parminder'in haklı olduğunu, Pari'nin artık kendisinin gelini olduğunu, bu yüzden onun tarafını tutması gerektiğini, ona çok kötü davrandığını ama Pari'nin kendisine hiç cevap vermediğini ama Neeti'nin kendileri için hiç iyi olmadığını, Parminder'in gözlerini açtığını, artık Pari'nin tarafını tutacağını söyler. Bebe ona, sana faydası olacak kişinin yanında olmalısın der. Bu sırada Neeti, şalının saatine takılıp kalan Shelly'e gülümser. Shelly ona, ruh halin çok çabuk değişiyor der. Neeti ona, benimle başa çıkmak kolay değil der. Shelly ona, umurumda değil, zor bir aşk ve seni istiyorum der. Neeti gülümser ve gider. Daha sonra Neeti, Pari'nin yanına gelir ve ona bu karmaşa için üzgünüm der. Pari Neeti'ye, senin hatan değildi, endişelenme der.
Neeti ona, o zaman törene başlayalım der. Bu sırada Shelly, Sanju'ya Neeti'nin kendisiyle iyi anlaştığını, onun çok tatlı olduğunu söyler. Sanju ona, sadece kalbine iyi bak der. Daha sonra aile üyeleri törene başlar. Gurvinder, Shelly'nin annesine Neeti'nin Pari'den daha yetenekli olduğunu söyler. Bu sırada Neeti odasına gelir ve bugün ne pahasına olursa olsun Pari'yi öldürmeliyim der. Bir kutu arar ve bulur. Tanrı'nın benim tarafımı tutacağını, başıma gelenlerin haksızlık olduğunu, kimsenin benden şüphe duymasına neden olmayacak bir şey yapması gerek diye söyler ve bir telefon alır ve gider. Daha sonra Pari konuklara kendisi ve Neeti'nin Vagratalardaki çiftini anlatır. Neeti, Rakesh ile görüşmeye gelir ve Rakesh ona ihtiyacı olan eşyayı verir ve bu tozla ne yapacaksın diye sorar ve çok tehlikeli der. Neeti, biliyorum der. Rakesh Neeti'ye güvenemeyeceğini düşünür. Rakesh Neeti'ye Sanju'yu seviyorken neden Shelly ile evlendiğini sorar. Neeti anlayamazsın der. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.